Bir sonraki neydi? Bana göre değil. Evet. Şimdi bir gönüllü istiyorum. Ben bu işi çözdüm, yeniyim ve çözdüm diyen. Lidersiniz burada. Liderlik kampındasınız. Gönüllü olun. Oradan bir... Ömer. Ömer, bu iş bana göre değil. Cevaplandır beni.
Vali olmadı. Bu iş size göre değil sorusunu sizi yani kişilik özelliklerinize göre ben cevaplandırırım.
Cevap bak, bak şu an oturuyoruz. Sunum bitti. Ya Ömer iş süper de bana göre değil.
O zaman sizin hiç çalışmamanız gerekiyor.
Efendim?
O zaman sizin hiçbir şekilde çalışmamanız gerekiyor.
Çalışmamam gerekiyor. Güzel. Ben salağım. Ben bugüne kadar çalışıyordum. Ama anladığım kadarıyla sen fark ettin ki ben hiç çalışmamalıyım.
Hayır, eğer önceden çalışıyorsanız bu işi geri çevirmeniz için hiçbir neden yok.
Yok. Ben salağım, neden göremedim, sen gördün. Aslında bunu demiş oluyorsun. Kazanmıyorsun bak, beni, beni salak yerine koyuyorsun. <laughs> Evet. Başka bir gönüllü istiyorum. Evet abi. Bu iş bana göre değil.
Tam sana göre abi. Niye öyle düşünüyorsun? kırk beş yaşındayım, senden daha uygunluğu görmedim.
<laughs> Öyle.
Niye abi sen hem insanlara yardım et.
Ağzına sağlık abi, süper. Evet, bir tane de oradan cevap gelsin. Evet sen.
Yani biraz daha sert olma yanlısıyım.
Evet, o.
Ama o ne demek?
O ne demek? Güzel. Siz?
Hangi kısmı sana göre değil? Para kazanmak mı?
Süper. Süper. Doğru cevap alkışlayalım. Şimdi bazı sorular net. Param yok. bin beş yüz doksan beş liram yok. Bunun cevabı net. Zamanım yok da onu atladık aslında. Ne kadar zamanın yok?
Onu en son konuşacağım.
Haftada on saat mi? Ya onu en son konuşalım. <laughs> Arkadaşlar filmin sonunu söyledim. <laughs> Şimdi gelelim. Bana göre değil. Ne kısmı bana göre değil? Ben satıştan mı nefret ediyorum? Ben insan bulmaktan mı nefret ediyorum? Ben ekip yönetmekten mi? Ben insanlardan mı nefret ediyorum? Ne kısmı bana göre değil? Satıcı değilim ben. Satıştan nefret ediyorum. Ben etrafımı böyle rahatsız etmek istemiyorum ya. İstemiyorum abi. Görüyorum beni rahatsız eden insanlar var ve ben onlarla olmak istemiyorum.
Diyorsun.
Diyorum.
Peki. Mutlaka işin içinde sonunda, sunumun sonunda maddelerimiz var ya, onlardan biri mutlaka ona uyacaktır. Hiçbirinin uymaması mümkün değil. Hangi kısmı sana uygun? Bir tanesi mutlaka sana uygundur. Serbest zaman mı? Sağlıklı olmak mı?
O kısım beni ilgilendirmiyor ki.
Sağlıklı olmak istiyorsan
Ben etrafımı rahatsız etmek istemiyorum.
ama bu rahatsız satış olma o zaman.
Amadan sonrasında duyamadım.
Nasıl?
Amadan sonra benim kulak kapanıyor.
Bu iş bir ha, satış işini mi istemiyor?
Evet, satma.
Bu iş bir satış işi değil sadece. O işin bir kısmı. Onu mu istemiyorsun? O zaman çevrenle ilgili bu işte bir iş ortağı olabilirsin. Bizimle beraber hareket edebilirsin. Çünkü bu işin içinde sosyallik var. Bu işin içinde sağlıklı olmak var.
Evet.
Bu işin içinde serbest zaman var.
Evet. Güzel. Genelde Türk insanının cevabı direkt sana şak diye yapıştırmak üzerinedir. Hanımefendinin yaptığı gibi. <laughs> Şimdi çok sevdiğim bir fıkrayı anlatma ihtiyacı duyuyorum her seferinde bu eğitimde. Gazetecinin biri İsrail'e gitmiş. Bir gitmiş, orada ağlama duvarı vardır bilirsiniz. İnsanlar gelir dua eder. Adamın biri sabah, öğle, akşam iki hafta boyunca her gün dua etmiş. Artık çok ilgisini çekmiş, gitmiş demiş ki beyefendi sizinle tanışmak istiyorum, röportaj yapmak istiyorum. İşte siz iki haftadır buradasınız ve buradayım, her gün sabah öğle akşam dua ederken gördüm demiş. Kimsin işte ben Yahudi göçmeniyim, Polonya'dan geldim, kırk yıldır buradayım. kırk yıldır her sabah öğle akşam dua ederim. Neden demiş? Sabah demiş dünya barışı için dua ederim. E güzel, öğlen, öğlen demiş İsrail'in refahı ve mutluluğu için ederim. E güzel, akşam ailem, sevdiklerim için dua ederim. İyi demiş, nasıl bir duygu? Vallahi demiş sanki duvara konuşuyor gibi hissediyorum. <laughs> Şimdi biz her seferinde bu eğitimi veririz. Deriz ki üç tane teknik var. Seni anlıyorum, neden anladığımı anlatırız, sonra cevap veririz. Ama her sunumda biz karşı taraf cevap vermesini istediğimizde kimse kullanmaz. Sanki duvara konuşuyormuş gibi hisseder. Hanımefendi beni anladınız mı? Nerede anladın? <laughs> Satış işi sevmiyorum. Bu işe satış yok ki. Ben ötür ötür ötür. Bir dur beni bir anla. Ziya'cığım seni çok iyi anlıyorum. Ben de nefret ederim satıştan. Nefret ederim. Aynı senin gibi düşünüyordum abi, gene satış sağa sola rahatsız edeceğim. Bak bir rahatlat beni. İşin içine girince neyi keşfettim biliyor musun? Bir tane bile satış yapmak zorunda değil. Bu işte insan kaynakları, insan tarama programı var. Eğer satış kısmını sevmiyorsan doğru insanları seçerek ticari organizasyonunu büyütebilirsin. Diğer türden ne yaptın? Bu iş satış değil ki, taktırı şak şak tokatlar, salak orayı göremedim. <laughs> Bakın öyle.
Aslında aynı şeyi konuşuyoruz ama e, bu sefer onun tarafına geçip konuşuyoruz.
Evet.
Siz karşıdan konuşuyorsunuz. Onun tarafına geçip konuştunuz.
Aslında hızlandırılmış olarak söyledim bunu. Aynı şey.
Seni çok iyi anlıyorum. <laughs> Burada bir detay daha vereyim. İşte çevremi rahatsız etmek istemiyorum. Bu da çok gelir. Yine aynı teknik. Seni çok iyi anlıyorum. Aynı senin gibi düşünüyorum. Habire bana da geliyorlar zorla Ziya elli lira yüz lira ne olur alırsın falan. Hayal işin içine girince ne keşfettim biliyor musunuz? Şimdi seninle ilgili gel deneyelim. Sana şu ürünleri hediye etsem bedava. Ve desem ki bu ürünleri bir dene. Bunlar sana şu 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 faydalar sağlayacak. Birinci haftanın sonunda memnun kalırsan beni ara. Kalmazsan teşekkür ederim. Seni rahatsız etmiş oldum mu? Hediye vererek bir insanı rahatsız edebilir misiniz? Kayhan'da tek yaptığım bu. Hediye vererek bir insanı mutlu eder misiniz? Evet. Karşı taraf bir de fayda görürse sana duacı olur mu? Evet. Kayan işte sadece mutlu edebilirsiniz, rahatsız edemezsiniz. Bu da o itirazda.
Şey, zamana geçelim. Mesela e, benim zamanım yok dedi bir kişi. E, yine aynı aslında şekilde yaklaşabilirsiniz. Feel, felt, found tekniği. Yani ben abi seni çok iyi anlıyorum. E, aslında her türlü itiraza çalışır bu. Siz, seni çok iyi anlıyorum. Benim de ilk başta zamanım yoktu. Gece ikilere kadar çalışıyordum. Şöyleydi, böyleydi. Sıkıntılar, müşteriler gece on birde arardı, şuydu, buydu, personeldi falan filan. Bu benim sıkıntılarım. Sizin de kendinize göre bir şeyleriniz var illaki. Sosyal hayatınızdan belki zaman kalmıyor. Bilmem ne, aileniz şu bu var. E, herkesin kendine göre bir derdi vardır. E, ben de aynı dertleri yaşamıştım. Sonradan e, gerçekten bu işin e, hayatımda bir şeyleri değiştirebileceğini keşfettim. Ve e, ne kadar e, bir şey atladım. Karşımdaki kişi bana zamanım yok deyince aslında e, yine belirsiz bir şey var orada. Yani ne kadar zamanı yok, ne kadar zaman ayıracağını düşünüyor bu kişiye. Abi zaman yok derken tam ne demek istiyorsun? Önce onu sormam lazım ki sonra bunlara geçeyim. Zaman yok derken tam ne demek istiyorsun? Yani kaç saat zamanı yok senin? Hani ne kadar zaman problemi derken ne demek istiyorsun? Günde iki saat zamanı yok.
Hiç yok.
Hiç yok. Ben mesela burada hemen şuna sıçrarım. Derim ki abi sana bir şeyle bir soru sormama izin ver. Bana dedi ki hiç zamanım yok Emre. Sana bir soru sormama izin ver. Çünkü benim de ilk başta bahanem buydu Yavuz Bey'e. İlk başta abi tamam her şey güzel de ben çok yoğunum, çok stresli bir işim var, aşırı yoğunum, zaten kendime zaman bulamıyorum diyordum. Şimdi bunun şöyle bir cevabı var. Abi sana bir soru sormama izin ver. Bu işten ne kadar kazansan, bak bu e, dört soruluk bir şey yapacağım burada, bir teknik yapacağım. Bence yazın soruları. Bu dört soru neredeyse itirazların yüzde doksanında kullanabileceğiniz dört sorudur. Ve ben zamanım yok, benim de gerçek sorunum olduğu için genellikle bana zamanım yok, hiç zamanım yok falan dediklerinde buradan girerim. Abi bu işten ne kadar kazansan senin için gerçekten heyecan verici olurdu. İlk soru.
İşte dedi ki beş bin lira. Ayda beş bin lira kazansam benim için heyecan verici olurdu. on bin lira. yüz bin lira dedi. Bana birisi yüz bin lira diyorsa ayda yüz bin lira kazanmak, bir onu aşağı indirmem lazım. Pardon abi sen ne iş yapıyorsun? Ayda yüz bin lira civarı para kazanıyorsun. Yok. Ne iş yapıyorsun? Birine öyle sor, öğrenciyim dedi. Ya dedim ben ciddi bir işten bahsediyorum. Sen ayda yüz bin lira hiç kazanan biriyle tanıştın mı? Yok. Ne? Gerçekten ciddi soruyorum dedim. Ne kadar kazansan bu iş senin için heyecan verici olurdu? iki bin lira. O zaman gerçek şey çıkıyor. Şimdi önemli olan gerçekler üzerine bir şey inşa etmek. İkinci soru. Peki herhalde on yıl sonra o beş bin lirayı kazanacak olsan ayda heyecan verici olmazdı değil mi on beş yıl sonra? En geç ne zaman o beş bin liraya ulaşacak olsan aylık gelire senin için hala heyecan verici olurdu bu iş. En geç. altı ay sonra, sekiz ay sonra, on ay sonra, bir senede. Bir senede, işte makul, bir ay sonra. Bir sene ortama makul veya altı ay bir sene arasında bir şey söyledi. Bir senedesin. Dedi ki bir sene, şimdi üçüncü soruya geçiyorum. Ee, ayda beş bin lira gelire bir sene içerisinde ulaşabileceğine yüzde yüz emin olsan, günde bu işe kaç saat vakit ayırabilirsin? Yüzde yüz emin olsan, altı ay içerisinde, bir sene içerisinde veya beş bin lira aylık gelire ulaşabileceğine yüzde yüz emin olsan, günde bu işe kaç saat vakit ayırabilirsin? dört saat, iki saat, altı saat. O zaman sekiz saat ayırırım. Bir anda zamanım yok diyen adam bana günde sekiz saat ayırırım diyor. Bu soruyu sordu. Artık öyle bir derdim yok benim. O itiraz yok oldu. Soruya soruyla cevap verdim. Son soru. Genellikle bütün itirazları bu son soruyla, yani bu üç sorunun üzerine son soruyla kapatabiliyorum. İşte zamanım yok dedi, param yok dedi, şu yok dedi, bu yok dedi. Son soruyu şöyle sordum. Ayda beş bin lira civarında gelire bana söyledi. Bir sene içerisinde günde altı saat çalışarak yüzde yüz ulaşacağına emin olsam, yüzde yüz. Hemen başlarsın öyle değil mi? Parayı bir şekilde bulursun öyle değil mi? Bir şekilde e, bu ticareti beraber inşa ederiz öyle değil mi? Benle ortak olursun öyle değil mi? Ortak bu ticarete başlarız öyle değil mi? Hemen başlarsın öyle değil mi? Yani gel abi bunun nasıl olacağını konuşalım. Jade ol, Jade kopyala başladınız hepinizin bildiği. Haliyle karşınızdaki kişiyi istediğiniz noktaya getiriyorsunuz. Ne istediğini onun ağzından alıyorsunuz. O ortaya koyuyor ve ortaya koyduğu şeyi nasıl ulaşacağını konuşuyorsunuz en sonunda. Hatta ve hatta bu dediğin şartlara ulaşan, aynen senin verdiğin sürede bir arkadaşım var. Hemen onu arayalım, bir görüştüreyim seni, bir tanıştırayım. Ya dur abi, ya dur ya tanıştırayım abi. Sen demedin mi bir sene içerisinde beş bin lira gelir ulaşırsam bu benim için inanılmaz heyecan verici olur sen dedin. Evet, dur seni öyle bir adamla tanıştırayım, nasıl yaptığını anlatsın.
Üçüncü kişinin gücünü kullanın.
Burada bir detay vereyim. Genelde cevaplar şöyle oluyor. İşte ben de görüşüyorum. Bazen misafirlerimle de görüşüyorum. İşte ne kadar para mutlu eder? on bin lira. Güzel. beş bin, on bin genelde gelen figürler. Peki ne kadar sürede bunu kazanmak seni heyecanlandırdı? Bir yıl, iki yıl, üç yıl, işte bir yıl, iki yıl diyorlar. Günde kaç saat çalışırdın? İki saat, dört saat. Hemen bir tablo yapıyorum. Sevgili arkadaşım kaç yıldır çalışıyorsun? on yıl, on beş yıl. Güzel. Sabah kaçta uyanıyorsun? altıda. Kaçta işte oluyorsun? sekiz. Akşam eve kaçta geliyorsun? Akşam sekiz. Yani on dört saatini ayırıyorsun. Şu anki gelirin ne arkadaşım? iki bin lira, üç bin lira. Ve Allah'ın adamı. on beş yıldır çalışıyorsun. Günde on dört saat çalışıyorsun. iki bin lira, üç bin lira kazanıyorsun. Kayani'ye gelince iki saat ayırayım, bir yıl ayırayım, on bin lira kazanayım. Başka var mı? Şimdi önce hedefi ve çalışma şeyini doğru düzleme bir çekin. Böyle kafadan atanları bir tokatlayın, net. Sonra da Emre'nin dediği gibi. Güzel. Bak beş bin lira mı hedefliyorsun? Güzel. Ne kadar süre? Bir yıl, iki yıl. Bunu yüzde yüz bilici kazanacağını sen kaç saat ayırırdın? Gerçekçi figürlere getirmeniz lazım. Sonra ekleyeceğim de bu.
Başka itiraz?
Gelelim sektöre. En çok karşılaşanlar. Bu iş saadet zinciri. Bu iş titan. Bu iş
O şişler.
boş dolandırıcılar. Bu iş piramit. Bununla ilgili geçenlerde bir video çekmiştim ama kalitesi güzel değildi. Şimdi baştan bir de anlatayım. Dört tane basit soru sorun arkadaşlar. Dört. Dört. Soru bir. Kayani bugün dedi ki, Ziyacığım bu toplantı son toplantı. Son. Kim ortak olmak istiyorsa dışarıda onu dahil et. Onunla el sıkış. Bugün itibariyle Türkiye'deki distribütör kotası doldu. Yeni bir kişi bile almıyoruz. Ne olur? Bütün firmalara da bu soruyu sorun. Yüzde doksan beşi ne der biliyor musunuz? E bittik. Ne yapacağız biz? Bitti. Yeni adam almıyorsak biz ne yapacağız ki? Peki Kayani böyle derse ne olurum ben? Mest olurum, mest. Mest! Niye? Düşünsenize bir an şu an arkadaşlar tek distribütör biziz. üç yüz elli kişi. Aktif, dinamik çalışan. Yeni hiçbir distribütör de gelmeyecek Türkiye'ye. Yarın sabah normal işe gider gibi takımımı giyerim. Gün içerisinde beş on sağlığına önem veren, ekonomik gücü yerinde olan, bu ürünlerin faydasını görebilecek, ihtiyacı olan, karşılayabilecek insanları tek tek ziyaret ederim. Günde bir tane kişiyle sıkışabilir miyim bu ürünleri kullanması için? Kimi günler beş, kimi günler sıfır. Ortalama günde bir ya, kötümserim ben.
Günde bir tane düzenli kullanacak müşteri bulurum. Ya da tekli tekli tekli. Birine Omega satarım, birine Sunrise, birine Nitro. Yüzüncü günün sonunda başıma ne gelir? Yüz tane düzenli müşteri. E her düzenli müşteriden ortalama ne kadar kâra geçiyorum ben? yüz, yüz yirmi beş lira. Yüzüncü günün sonunda başıma ne gelir? on iki bin beş yüz lira kâr. Ve de düzenli müşteri. Allah hiçbirine zeval vermesin. Yaşadıkları sürece her ay on iki bin beş yüz lira tıkır tıkır gelir. Daha da hırslıyım. yüz gün değil bin gün çalışmak istiyorum. üç yıl. Birinci günün sonunda başıma ne gelir? Bin tane düzenli kullanıcı. Kullananlar da sağa sola tavsiye edecek değil mi? Onlar da bana getirecek. Katlamanın da gücü var. yüz yirmi beş bin lira üçüncü yılın sonunda her ay düzenli para kazanır. Muzaffer abi bu teklifimi bir değerlendir. <laughs> Mest olurum. Burayı bir attık mı arkadaşlar? Hani bu iş saadet zinciri adam ekleme oyunu diyor mu? Ya adam eklemeyi kaldırdım mı ortadan ne kaldı elinde bahane? Bak hiçbir adam artık yeni bir hani ekleme diyorlar ya, biz ortakta el sıkışıyoruz. E bunu direkt iptal ettim. Bak böyle bir şey yok dedim. Elinden onu aldım. Bir daha bana saadet zinciri diyebilir mi? Bunu hallettik mi? Güzel. Gelelim ikinci konuya. İkinci soruya. Gerçek bir ürün var mı? Gerçek bir ürün var mı? Bakın birçok firmada ürün göstermelik. Bir tane firma var, çay tabağı altlığı satar. Kaç liradır, var mı bir tahmin olan?
altı yüz elli dolar.
altı yüz elli dolar da en son. İkinci almak isteyen var mı? Altını misafir seti almak isteyenler Kemal Bey'e gitsin. <laughs> Bir kere alırsınız, bir daha tamam işte verdik. Kaç kere bayılacağız. Aslında çay tabağı göstermiyor. Peki gelelim Kayani'ye. Reel bir ürün var mı? O kadar reel ki dünyada ilk kez bir şirket bütün ticaretini ürünle o kadar güveniyor ki hediye etmek üzerine kurmuş. Bu kadar güveniyor. Dünyada ikinci bir şirket yok. Bütün ticaretini ürün hediye etmek üzerine kurabilen. Peki tekrar alır mısınız? Bayıla bayıla alırsınız. Çünkü çok ciddi fayda görüyorsunuz. Birinci haftadan itibaren, birinci günden itibaren bile göreceksiniz. Gerçekten zaten o sıkıntılarınız varsa. Reel bir ürünüm var. Ve düzenli de her ay, her ay, her ay tüketilebilecek bir ürünüm var. Soru üç. Piramit. Piramitsiniz. Piramit kötü bir şey değil ki. Dünyanın yedi harikasından biri piramit. Kötü bir şey olsa yedi harikadan biri olmaz değil mi aslında? Peki bizim işimizde negatif bir şey vardır. Piramidin anlamı şudur. Tepeden aşağıya doğru büyür. Aşağıda insan sayısı kalabalıklaşır. Habire tepedekiler nemalanır. Aşağıdaki hiç kimse üsttekini geçemez. Ve gelirin yüzde altmışı, yetmişi, sekseni, doksanı en tepededir. Alttakilerde bir musluk açılır şöyle tık tık damlar.
Güzel. Arkadaşlarınıza şunu sorun. Ya sizin şirketteki yapılanma nasıl? Genel müdür, genel müdür yardımcısı, satış müdürü, bölge müdürü, şehir sorumlusu, satış temsilcileri. Aşağıdaki hangi kişi yukarıdakinden fazla para kazanabiliyor? Hiçbiri. Peki organizasyon bu şekilde büyüyor mu? Evet. E, piramitsiniz. Piramitsin. Bütün firmalar, devlet dairesinden özel şirketlere hepsi piramittir. Bakın hepsi böyledir. Organizasyon böyle ve yukarıdan aşağıya para kazancı azalır. Peki Kayani'de ben bugün başladım diyor Burak. Ziya'dan fazla kazanabilir miyim? Burak'cığım rahatlıkla kazanabilirsin. Ben Kayani işine girdiğimde iki bin iki bin beş yüz civarı distribütör vardı. Beşinci Diamond oldu. Benden çok kazanan o sırada altı yedi kişi kaldı, vardı. iki bin beş yüz kişiden iki bin dört yüz doksan beşini geçmişim. Siz beni geçebilirsiniz. Hakan İzmir. Hakan başladığında kaç kişi vardı? Hakan molaya çıkmış. Yakalandı arada. Arkadaşlar Kayani'de herkes yukarıdakini geçebilir. Hat dengeniz çok daha iyi ise herkes ama herkesi geçebilirsiniz. Gülay Hanım'ı da, Hakan Bey'i de, Emre'yi de, Ziya'yı da, Tolga Çamsoy'u da, Apo'yu da. Herkes.
Aynen Manfred'in yedi yıl sonra başlamasına rağmen dünyadaki bir nokta dört milyon distribütörün bir nokta, e, sadece biri hariç hepsine geçmesi gibi.
Bu kadar basit. Piramidi de hallettik mi? Gelelim son soru. Son soru neydi?
Bilmiyorum, onlar senin.
Eğitimde almış olanlar soruyorum. Dördüncü soru neydi? Efendim? Bakın eğitimde dört tane soru sorun diyoruz. Efendim? Eğitimde diyorum ki dört tane soru sorun. Bir. Hiç kimse dinlemiyormuş Emre bu videoları. Videoları boşuna mı çekiyoruz? Bunu da mı ayvaya çekiyoruz? Ne dersin? Evet, süper. Kim dedi onu? Gazi'yi bir alkışlar mısınız? Bu iş sahtekarlık, dolandırıcılık. Şimdi eski endüstride nasıldır? Bütün dinamik Emre'nin ürünü alıp bana satmasıyla alakalıdır. Ben Emre'ye sipariş gelir katalogla önce bir yalvarır, Ziya'cığım ne olur şuradan bak ihtiyacım da var, kotamı da dolduracağım şunu versene der. İki üç tane sipariş veririm. Emre bayıla bayıla alır parayı, ürünleri. Gelir paşa paşa benim ayağıma kadar getirir. O sırada param olmaz. Emre sonra gel derim. Bir hafta sonra yine paşa paşa gelir. Konuyu nasıl açsam da yüz lira alırım paramı istesem der. Veririm. Aradan bir iki hafta geçer. Derim ki Emre bu üründen fayda görmedim, al bunu geri. Lan açmışsın ağzını. İki saattir de yemişsin yutmuşsun. Nasıl iade alayım? Alamaz. Çünkü kendi bana sattı. Fatura matura veremedi. Kayani ne der? Emreciğim yap. Sana bir tane web sitesi verdim.
Emre nokta kaya nokta net. Ziya'ya sadece der ki Ziya'cığım gir oraya siparişini ver. Ben girdim. Emre gece horluyor on iki. Uyuyor daha, horlamaya başlamamış. Biliyorum kendisini, tanıyorum, aynı odada yattım.
Horlamıyor.
<laughs> Bugüne kadar horluyorum diyen hiç kimseyi duydunuz mu? Neyse on ikide ben siparişimi veririm. Emre uyuyor. Kayani siparişi alır. Ertesi gün direkt bana kargolar. Emreciğim horlama aşamasına geçti. Kargo yola çıktı. Ürün bana gelir. Kapı gibi de bir fatura gelir, otuz gün iade garantisi. Ürünleri aldım, kullandım. Olmayacak da. Hadi oldu. Dedim ki ya Emre, demedim bile. Ya Kayani, sevgili müşteri hizmetleri, ben bu üründen fayda görmedim. İade almanızı istiyorum. Tabii ki der. Yolla. Yollarım ve Kayani otuz gün içerisinde paramı iade eder. Emre ne oldu şu ana kadar? Malak gibi uyudu. <laughs> Hiçbir şey yapmadı. Bakın niye yeni nesil firmasıyız? Diğerlerinin çektiği ızdırapları, sıkıntıları, problemleri Kayani bize yaşatmıyor ya hakikaten. Kayani bir aile şirketi ve bütün kurgusu da aile e, fertlerini nasıl başarılı olur, onları nasıl mutlu ederim üzerine kurulmuş. Birebir bu dinamik de onun içindir.